Dilan Polat, Engin Polat çiftiyle ilgili bomba iddiaların ardı arkası kesilmiyor. Seçim öncesi süreçte gündeme oturan Muhammet Yakut, Polat çiftinin sadece yasa dışı bahis işinden değil, başka yollarla da para akladığını iddia etti. Yakut'la görüşen gazeteci Erk Acarer tüm detayları paylaştı. Tüm bunların peşi sıra çiftin Dubai'ye kaçacakları da konuşuluyor. Haklarında çıkan kara para aklama ve vergi kaçırma iddialarının ardından incelemeye alınan ve 4 ayrı suçtan soruşturma başlatılan Dilan Polat ve Engin Polat çiftinin bahis çetelerinin parasını akladığı belirtilmişti. Konuyla ilgili beklenen açıklama İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığından geldi. Kara para aklama ve vergi kaçırma iddialarının ardından incelemeye alınan ve haklarında 4 ayrı suçtan soruşturma açılan Dilan Polat ve Engin Polat çifti ile yakınlarına ait şirketler hakkındaki soruşturma sürerken Dilan Polat ve Engin Polat hakkında gazeteci Cüneyt Özdemir ve Alican Uludağ'ın ortaya attığı iddia gündeme bomba gibi düştü. Dilan Polat dün Instagram hesabını kapattı. Gazeteci Cüneyt Özdemir sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Polat çiftinin kaçacağını iddia etti. Özdemir'in paylaşımını alıntılayan gazeteci Alican Uludağ da Dilan Polat ve eşi hakkında şu an yurt dışı çıkış yasağı var. Emniyetin onları 7/24 izlediğini düşünüyorum. Ancak gözaltı vesaire yapılması için dosyanın Çağlayan Adliyesi'nden Anadolu Adliyesi'ne gönderilmesi gerekiyor. İşlemler geciktikçe kaçma ve delil karartma ihtimalleri artıyor dedi. Polat çiftinin kaçacağı yönündeki haberlerin üzerine İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığından konuyla ilgili açıklama geldi. Başsavcılık, Dilan Polat ve Engin Polat hakkında yurt dışı çıkış yasağı şeklinde adli kontrol tedbiri uygulandığını, tüm mal varlıklarına el konulduğunu açıkladı. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kararını sosyal medya hesabından paylaşan gazeteci Alican Uludağ, İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı, Dilan Polat ve eşi Engin Polat'ın kaçacağı haberleri üzerine açıklama yaptı. Yurt dışı çıkış yasağı hatırlatıldı dedi. Uludağ, ayrıca tüm mal varlığına el koyma kararı verildiği vurgusu da önemli bir ayrıntı. Dilan Engin Polat çifti için çember daralıyor. Her an gözaltı kararı gelebilir ifadelerini kullandı. Bahis parası akladığı iddia edilen Polat çiftiyle ilgili gazeteci Erk Acarer, Muhammet Yakut'la yaptığı görüşmedeki uyuşturucu iddiasını da paylaştı. Acarer davadan kaçmak için yapılan girişimleri hatırlatarak Engin Polat Ankara'da 5 milyon dolarlık pazarlığı kiminle yaptı? 1 milyon dolar nakit parayı kime teslim etti diye sordu. Erk Acarer'in iddiaları şöyle.
Önceki gün garip şeyler oldu. Emniyetteki kaynaklarımızdan da doğrulattık. Engin Polat 7-8 saat ortadan kayboldu. Dilan Polat ve iki avukatı dahil kimse kendisine ulaşamadı. Bu aile çevresinde de avukat çevresinde de endişe yarattı. Engin Polat o saatlerde Ankara'daydı. Soru şu: Polat Ankara'da kiminle görüştü? Niye Ankara'ya gitti? 5 milyon dolarlık pazarlığı kiminle yaptı? 1 milyon dolar nakit parayı kime teslim etti? Bu sorular emniyet kaynaklarından edindiğim bilgiler kapsamında sorulmuş sorulardır. Kaçacakları yönünde şüphelerimiz var. Emniyet kaynaklarından aldığımız bilgiler Dubai'ye bir kaçış planı yapıldığını ortaya koyuyor. Önceki gün Muhammet Yakut beni aradı. Yeni iddialarda bulundu. Polat ailesi Bulgaristan'dan kozmetik ham madde getirirken ham maddenin içine uyuşturucu yerleştirildiğini, sonrasında laboratuvarlarda bu uyuşturucunun çözülerek piyasaya sürüldüğünü söyledi. Bu çarpıcı bir bilgi. Bu iddianın arkası varsa bu iş sandığımızdan çok daha büyük bir noktaya ulaşacak demektir. Muhammet Yakut iddialarının ortasına ısrarla Fevzi Siverek'i koyuyor. Fevzi Siverek'in gerçek anlamda incelenmesi gerekir. Adliyedeki yemek işlerini yapan Fevzi Siverek'in bu meselede arabulucu olarak devreye girmesi dikkat çekici. Siverek'in vasfı nedir? Neden emniyet en azından bu arabuluculuk meselesinin arka planını sormak için çağırmıyor? Geçtiğimiz pazar sabahı Polat ailesine bir operasyon yapılacağı konuşuluyordu. Gün veriliyordu. Biz de bunları çok dillendirmemeye çalıştık. Bugün itibariyle artık sanırım bunu da dillendirmek gerekiyor. Burada tartışılması gereken bir durum var. Acele etmek gerekir diye bir serzenişte bulunmak gerekiyor belki de. Bu iş magazinle sulandırılmadığı müddetçe çok önemli bir iş. Bunun altını çizelim. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.